Bir rezerv alanından dolayı Dere Pazarı ve Kıbrıs Meydanı İş Bankası arasındaki iş yerlerine bayram sonrası tahliye kararı verildi. Bizler esnaflar olarak rezerv alanına girmesin demiyoruz. Ama malum 6 Şubat'ta asrın felaketinde Kahramanmaraş merkezde özellikle ayakta duran iş yerleri yok. Her yer yıkıldı. Yani alternatif iş yeri bulacak yerler yok. Burada da esnafımız ani bir karar olunca hazırlıklı yakalanmadılar. Yani hazırlıklı yakalanmadıkları derken yaklaşık Mart sonu Nisan başında yazlık sezona girdiler. Bu yazlık sezona girince bunların önünde en az 4-5 ay ödemeleri var. Vatandaş hem yaz sezonu geldi diyor, dışarıdan gurbetçilerimiz gelecek. Çarşı alışveriş merkezi olan yerde bir alışverişin olduğu yer birden 20-25 günün içinde tahliyesi inan çok zor olacak. Çünkü yıktığınız yer ev olsa dere pazarında oturmaz, yatırıda oturur, yatırıda oturmaz, binevlerde oturur, tekerekte oturur. Ama iş yeri olunca bu insanların evlerine ekmek götürdüğü yerler. Buradan öncelikle milletvekillerimize, sayın valimize şunu rica ediyorum. Bu arkadaşlarımıza hiç yoktan başka aşağıdaki yerler yapılana kadar veya başka yerde başlanan iş yerleri bitene kadar, hatta bu insanların bu dediğim gibi sezonunu geçirene kadar, yılbaşına kadar süre verilirse bu esnaflarımız zaten çıkacak, çıkmayacak demiyorlar. Yani onun için ben büyüklerimizden bu devletimizin, bu esnaflarımızın bu mağduriyetini göz önünde bulundurarak bu tahliye işini yıl sonuna ertelemesini hasreten rica ediyorum. Çünkü bu insanlar gerçekten evlerine ekmeği buradan götürüyorlardı. Dediğim gibi adamın ev olsa yıksan hiç önemli değil. Başka bir mahalleye taşınır. Ama iş yeri olunca evine ekmek götürdüğü yer, inan çok zor günler bekliyor bu arkadaşlarımızı. Ben buradan tekrar sayın milletvekillerimize ve sayın valimize bu konunun olabildiğince ne kadar erteleyebiliyorlarsa ertelemelerine hasreten rica ediyorum.